Son 24 saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel. Yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün de haftanın son iş gününde Kuzey Kıbrıs Web TV ekranlarında ve tabii ki her gün olduğu gibi başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz sizlere diyebilirim. Şimdi gündemimiz çok yoğun. Bugün biliyorsunuz ki devir teslim töreni vardı resmi anlamda. Cumhurbaşkanımız Tufan Erhürman ant içti. Tören gerçekleşti. Devir teslim töreni oldu. Bunlar ve daha fazlasını şimdi az sonra sizlere son 24 saat içerisinde aslında yaşananları aktaracağım. Ama devir teslim töreni aslında sabahki meclisteki ant içme töreni, işte anıtlara çelenk sunma törenleri dışında bahsetmek istediğim kısaca bir bilgi daha var. O da çok önemli, son 24 saat içerisinde gerçekleşen. İlk olarak onu aktarmak istiyorum. Ardından uzun uzun konuşalım. Hatta VTR'mizde var bugün yaşananları tüm coşkusuyla, aslında tüm heyecanıyla, çünkü 19 Ekim Pazar akşamı gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçiminden bile çok daha büyük bir coşku vardı bugün. Dolayısıyla uzunca bir konum olduğu için ona az sonra geleceğim. Bugün aslında Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay'ın bahsettiği önemli bir detay var sevgili izleyenler. Zaten biliyorsunuz ki seçimin öncesinde de bunun mesajını vermişti. Seçimin hemen sonrasında da yine bu üstü kapatılan dosyaların aslında üstlerin üstünü yeniden açmak için tam gaz çalışmaya devam ettiklerini de bizlere bildirmişti. Şimdi sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Özetle Ulusal Birlik Partisi Girne Kadın Kolları Başkanı, yani Fatoş Ünal'dan bahsediyor. Namı değer lakabı Juju olduğu için Juju da diyebilirim. Sahte diploma aldığı iddiasına ilişkin bu soruşturmanın bu kadar gündemde olmasına rağmen gerek hükümet edenlerin gerek siyasi erkandan bir sürü farklı gerekçeler, yorumlar, hatta iddialar da biliyorsunuz ki gündemdeki yerlerini korumaya devam ediyor, konuşulmaya da devam ediyor. Bu soruşturmanın neden bu kadar aslında uzun sürdüğüne ilişkin bugün sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay ve dedi ki polis ve başsavcılık arasında dosya Gidip geliyor. Adeta yakan top oynanıyor ama belli ki birileri topu ortadakini vurmak için değil de sadece atmış olmak için atıyor ve oy alıyor dedi. Devletim demekle devlet olunmuyor. Mesaj alması gerekenler artık bu mesajı alsın diyerek aslında bir benzetmede de bulundu. Dolayısıyla kısacık bir sosyal medya paylaşımı var videolu. Onu izleyelim. Hemen arkasından yeniden birlikteyiz.
Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımda Ulusal Birlik Partisi Girne Kadın Kolları Başkanı'nın sahte diploma aldığı iddiasına ilişkin soruşturmanın aylarca sürmesini işte şu sözlerle eleştirdi.
Dün Kıbrıs Rum tarafında devlete sahte diploma sunduğu ve bununla menfaat elde ettiği, bunu tedavüle sürdüğü gerekçesiyle Rum tarafında bir eski devlet yetkilisi Lefkoşa Rum Kaza Mahkemesi'nin aldığı kararla 3 yıl hapse mahkum edildi. Peki bizde durum nedir? Bizde polisten son gelen yazı bilgi edinme yasası çerçevesinde yaptığımız başvuruya polisin verdiği son yanıt şöyle. Ulusal Birlik Partisi'nin Girne Kadın Kolları Başkanı gene sahte diploma aldığı iddiasıyla 1,5 sene önce hakkında polis soruşturması başlatıldı ve savcılık Mayıs ayında polis soruşturmasının tamamlanmış dosyasına baktı ve görüşünü polise geri yazdı. Yani tamamlanmış polis soruşturma dosyası Mayıs'tan itibaren başsavcılık tarafından polise geri gönderildi. Aradan 4 ay daha geçti. Polis hala daha yazmış olduğu yazıda diyor ki soruşturma devam ediyor. Bitmiş olan dosyanın ek tahkikatını isteyen başsavcılığa üzerinden 4 ay daha geçmiş. Hala daha soruşturma devam ediyor. Değerli arkadaşlar, çok net olan bir şey var. Ortada adeta bir yakan top oyunu oynanıyor. Normal şartlarda yakan topta ortadakini vurmaya çalışırsınız. Ama görünen o ki başsavcılıkla polis arasında bir yakan top oynanıyor ama kimse ortadakini vurmaya çalışmıyor. Yani ortadakini vurmak için atmak yerine atmış olmak için topu atma durumu var. Görüntü budur. Bir oyalama söz konusudur ve maalesef ben devletim denildiğinde devlet olunmuyor. Devletim diyorsanız, devlet olacaksanız kurumların doğru düzgün çalışması, bu gibi konuları oyalamaması gerekir. Mesajı alması gereken kendisi alsın.
Evet, böylelikle aslında Kudret Özersay bir kez daha bu mesajı iletmiş oldu. Devletim demekle de devlet olunmayacağının da vurgusunu yaptı bizlere ve daha önceden de söylediği gibi gerek sahte diplomalarla ilgili gerek diğer soruşturmalarla ilgili bu dosyaların aslında takipçisi olacaklarının mesajını bir kez daha hatırlattı ve gelelim aslında bugünün en önemli konu başlığına, çünkü biliyorsunuz ki 5. Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar görevi resmi anlamda 6. Cumhurbaşkanımız olan Tufan Erhürman'a devretti. Bugün mecliste bir toplantı vardı, biliyorsunuz ki ant içme töreni vardı aslında resmi adıyla. Dolayısıyla törende ant içerek görevine başlamış oldu. Tören için meclis bahçesindeki bayrağı Cumhurbaşkanlığı forsu asıldı. Töreni tabii ki hem ülkemizden büyük bir kitle takip ederken dediğim gibi aynı zamanda coşkulu da bir gün yaşandı bu törenlerde bugün. Onları da aslında ilerleyen dakikalarda tek tek söyleyeceğim. Özellikle halkın heyecanlandığı noktaları sizlere aktaracağım ama ülke basınının aslında bizlerin yanı sıra özellikle dış ülkelerdeki medya kuruluşları da ciddiyetle takip ettiler süreci. Cumhurbaşkanı Erhürman mecliste tabii ki Meclis Başkanımız Ziya Öztürkler tarafından karşılandı ilk olarak. Askeri törenle karşılandı. Askeri kıtayı selamladı. Bu arada 101 pare top atışı yapıldı. Ve anayasamızın 100. maddesi uyarınca da Cumhurbaşkanlığı andı okundu. Andın okunmasının ardından Genel Kurul salonunda tabii ki İstiklal Marşı okundu. Sonrasında meclis oturumu kapandı ve işte devir teslim törenine geçildi. Yoğun bir kalabalık vardı, katılım vardı, onu söyleyebilirim. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman bu arada Atatürk anıtına, Doktor Fazıl Küçük anıt mezarına, Denktaş anıt mezarına hep çelenklerini de sundu. Yani aslında gün boyunca sabah ant içme töreniyle askeri törenle başlayan törenler gün boyunca da devam etti diyebilirim sizlere. Ve ardından dediğim gibi devir teslim törenine geçildi. Burada konuşmalar da yapıldı. Hem 5. Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar konuştu. Hem şu anki 6. Cumhurbaşkanımız Tufan Erhürman konuştu. Tabii ki seyirciler arasında tanınan isimler vardı. Bazı eski cumhurbaşkanlarımızın katılmaması yönünde sağlık durumlarından kaynaklı denildi. 4. Cumhurbaşkanımız Mustafa Akıncı neden katılmadı diye merak edildi. Ama kulislerde konuşulanın dışında bugün dünyaya da mesaj verildi. Özellikle Rum basınının gözleri zaten bizlerin üzerindeyken özellikle bu son seçim sonrası gelişmeler ve açıklamalar kapsamında Keza Türkiye basını da aynı şekilde. Dolayısıyla çok önemli mesajlar verildi. Şimdi 5. Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar orada kürsüde devir teslim töreninde şöyle dedi. Çok duygulandım. Tufan Erhürman'ı kutluyorum dedi. Görevinde başarılar dilerim dedi. Beraber olmaktan dolayı mutluyum. Çok önem verdiğim böylesine onurlu bir görevi başarıyla tamamlamanın gururu içerisindeyim. Önemli olan zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir, kalıcılığıdır. Devlet olarak egemenlik haklarıyla halkımızın her türlü mücadelesini de aynı azimle sürdürmemizdir dedi. Vizyonumdan sapmadım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin maruz kalmış olduğu ve kaldığı izolasyonların son bulması için de büyük bir mücadele yürüttüğünü ama karşı tarafın, yani Güney Kıbrıs Rum yönetiminin aslında uzlaşmaz tutumlarından kaynaklı işte yeni kapı açılmaması gibi konulara da değindi. Detaylı detaylı açıkladı. İki devletli çözüm vizyonundan bahsetti. Bu vizyonu ilan ettiğini bizlere duyurduğundan bahsetti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan ortak kararla Türkiye'nin tam destek verdiğini bir kez daha hatırlatarak bu vizyonu gayri resmi zirvede kayda geçirdim açıklamasında bulundu. Tabii bu açıklamanın detaylarını aslında devir teslim töreninde yapmış olduğu açıklamasının eleştirileri de artık yarından itibaren belki önümüzdeki haftaya çok daha önemli gündemlerimiz olmazsa o zamanlara kalacak diyebilirim. Ve Cumhurbaşkanımız Tufan Erhürman'ın da açıklamaları var. Seçimin kaybedeni olmadı, aksine kazanan Kıbrıs Türk halkı oldu dedi. Kesinlikle bir kayıp söz konusu olmadığını söyledi. Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkiler konusunda biliyorsunuz ki oldukça fazla eleştiriliyordu. Bir süre hatta çirkin diyebileceğim iddialar da ortaya atılıyordu. Nasıl Cumhurbaşkanlığını kazandığında Türkiye ile istişare içerisinde yürümesinden başka yol olmadığını vurguladıysa bugünkü konuşmasında da o önemli noktalara gayet dikkat çekti. Dedi ki bu görevi devralırken öncelikle beni yalnız bırakmadığımız için hepinize teşekkür ederim dedi. Çok da ilginç bir cümle kullandı. Evinize hoş geldiniz dedi. İki kelimeyle ve alkışlarla karşılandı. Nitekim konuşmasının aslında sonunu da yine evinize hoş geldiniz diyerek bitirdi. Bugün görevi devralacağım Ersin Tatar'la eşleri Sibel Tatar'a ülkeye vermiş oldukları hizmetlerden dolayı teşekkürlerini sunmayı ihmal etmedi. Bir sürü teşekkür iletti. Türkiye adına törende hazır bulunan tabii Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da vardı biliyorsunuz ki. Dolayısıyla ona da teşekkürlerini, selamlarını iletti. Siyasi hayatı boyunca halkı dinlediğini ve dolayısıyla bundan sonra da halkla birlikte, yurttaşla birlikte bu yolu yürüyeceğini, seçim öncesinde aslında seçim propagandasında söylemiş olduğu önemli mesajları, vermiş olduğu mesajları bir kez daha bugün verdi. Tüm dünya bilmeli ki dedi.
Kıbrıs Türk halkı iki eşit kurucu ortaktan biridir. Bu adadaki her şey ortaktır. Türkiye Cumhuriyeti adanın tamamı üzerinde hakları vardır. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ne hakları varsa bizim de aynı haklarımız vardır eşit oranda diye özellikle bahsetti. Güvenlik, enerji, hidrokarbonlar, ticaret yolları, Avrupa Birliği yurttaşlığı gibi alanlarda Kıbrıs Türk halkının iradesinin yok sayılması tabii ki mümkün değildir. Çocuklarımıza daha güzel bir gelecek bırakmanın aslında borcunu yüreğimin en derinliklerinde hissediyorum. Şimdi almış olduğum bu sorumlulukla birlikte daha da fazla hissediyorum dedi. Hem federasyon diyenler hem de iki devlet diyenlerin aslında Kıbrıs Türk halkının hakları konusunda hemfikir olduğunu söyleyerek de çok önemli bir mesaj verdi. Kıbrıs sorunu kapsamında çözüm müzakerelerinin sembolik değil gerçek çözüm odaklı olması gerektiğini söyledi. Yani ne dedi? Önemli olan çözüm şeklinin, müzakere şekillerinin isimleri değildir, İçeriğidir. Amaç bir sonuca, hedeflerimize ulaşmaktır. Eşit hakkımız olduğunu da tüm dünyaya tabii ki duyurmaktır. Bütün dünyaya çağrım kalıcı barış ve istikrara odaklanmaktır. Cumhurbaşkanlığı makamında da bölünmemize veya da işte kardeşliğimize zarar gelmesine asla izin vermeyeceğim. Evinize hoş geldiniz. Cumhurbaşkanlığı halkın evi olacak diyerek sözlerini sonlandırdı bugünkü devir teslim töreninde yapmış olduğu açıklamasını. Nitekim evinize hoş geldiniz aslında Cumhurbaşkanlığı halkın evi olacak cümlesini biliyorsunuz ki seçim süresinde seçim propagandasında da kullanıyordu. Seçimi kazandığında kullanmıştı. O gece kullanmıştı, pazar gecesi 19 Ekim. Bugün devir teslim töreninde bir kez daha kullandı ve dün eminim sosyal medyada görmüşsünüzdür. Cumhurbaşkanlığı'nın basınla ilgili, yani bizlerle ilgili kurmuş olduğu zaten aslında var olan WhatsApp grubunda bizlere de söz hakkımızı geri verdi. Yalnızca yöneticilerin bir şeyler iletmesine değil, tüm basın mensuplarının söz sahibi olmasına da göreve geldiği ilk günlerde izin vermiş oldu. Dolayısıyla bu da tebriklerle ve mutlulukla karşılandı ülkemizde. Onun da altını çizeyim. Ve tabii ki 5. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın aslında uğurlanma törenini de izledik. Orada yine selamlaşmalar oldu. Ve bu görüşmenin hemen ardından da Tufan Erhürman'la aslında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz bir araya geldi. Bir görüşme gerçekleştirdiler. Törenin hemen ardından bu haberleri okuduk sosyal medyada. Bu görüşmede iyi ilişkiler ve istişare vurgusu yapıldı iki taraftan da. Onu söyleyebilirim.
Cevdet Yılmaz durmaksızın çalışmayı sürdüreceğiz dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 6. Cumhurbaşkanı olarak seçilen Tufan Erhürman'ı da tebrik ediyorum. Sadece kendine oy verenlerin değil, aynı zamanda Kıbrıs Türk halkının Cumhurbaşkanı olduğunu, kimsenin kaybetmediğini, Türkiye Cumhuriyeti ile dış politikada yakın istişare içinde olacağına ilişkin açıklamalarının, yani Sayın Erhürman'ın bu yönde yapmış olduğu açıklamalarının kendileri için çok değerli, çok kıymetli olduğunu söyledi. Seçimlerin demokratik olgunluk içinde geçmesini sağlayan tüm adaylara, partilere, kurumlara da tebriklerini sundu. Erhürman sadece kendisine oy verenlerin değil, tüm Kıbrıs Türk halkının Cumhurbaşkanıdır dedi. Tufan Erhürman da iyi ilişkiler ve istişare içinde olacağız dedi. İlk fırsatta da Ankara'ya ziyaret gerçekleştireceğini söyledi diyeyim. İşte bugün yaşananı, bu arada hem mecliste Erhürman'ın vekillerle tek tek tokalaşması, kucaklaşması gözlerden kaçmadı diyebilirim özellikle. Hem de devir teslim töreni sonrası bir resepsiyon düzenlendi Cumhurbaşkanlığında. Halka açık bir resepsiyondu. Dün de davetiye basın aracılığıyla dağıtılmıştı, paylaşılmıştı tüm sosyal medya platformları üzerinde. Ve devir teslimini aslında resmi olarak aldıktan sonra orada da halkla kucaklaştı. Herkesle tek tek tokalaştı, sohbet etti. Dolayısıyla bugünden geriye kalan çok güzel karelere, fotoğraflara şahit olduk diyeyim ama o coşkulu anları başından sonuna özetlediğimiz VTR'mizi getirelim ekranlarınıza. Ardından yeniden birlikteyiz.
6. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Cumhuriyet Meclisi'nde düzenlenen törenle yemin etti.
Onur tası dönüşünüze hazırdır Cumhurbaşkanım. Sol! Tören bitmiştir Cumhurbaşkanım. Sol!
Bu sırada törene katılmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz geldi. Mecliste yoklama alınması sonrası Cumhurbaşkanı Erhürman ant içti.
Devletin varlığını ve bağımsızlığını, yurdun ve halkın bölünmez bütünlüğünü, halkın kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti ve Atatürk ilkelerine bağlı kalacağıma, halkımın refah ve mutluluğu için çalışacağıma, her yurttaşın insan haklarından ve temel hak ve özgürlüklerden yararlanması ülküsünden ve anayasa ve yasalara bağlılıktan ayrılmayacağıma, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma, namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Ardından devir teslim töreni başladı. Törende görevi devreden 5. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, "Çok duyguluyum, Tufan Erhürman'ı kutlar, görevinde başarılar dilerim" dedi.
Saygıdeğer Kıbrıs Türk halkı, sayın misafirler, Sayın Cumhurbaşkanı ve değerli eşleri, Türkiye Cumhuriyeti'nden aramızda bulunan Cumhurbaşkanı Sayın Cevdet Yılmaz, Sayın Başbakan, Sayın 2. Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat ve eşleri, Sayın Mahkeme Başkanımız, Sayın Bakanlarımız, milletvekillerimiz ve diğer değerli misafirler, yurt dışından bizlerle bugün burada olanlar ve değerli katılımcılar, sizlerle bu veda töreninde beraber olmaktan dolayı büyük bir mutluluk yaşıyorum. Adeta tabii çok duyguluyum. Çünkü çok önem verdiğim ülkemizde, vatanımızda, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde böylesine onurlu bir görevi başarıyla tamamlamanın elbette gururu içerisindeyim. Ama tabii ki önemli olan makamlar değil, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalıcılığıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir devlet olarak Mavi Vatan'da, Doğu Akdeniz'de egemenlik hakları ile halkımızın her türlü mücadelesinde aynı azim ve kararlılıkla bu mücadeleyi sürdürebilmemizdir. 19 Ekim Pazar günü yapılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 11. Cumhurbaşkanı seçimini gerçekleştirerek halkımızın yeni iradesi sandığa yansımıştır. Sayın Tufan Erhürman devletimizin 6. Cumhurbaşkanı olarak seçilmiştir. Kendisini kutlar, yeni görevinde kendisine başarılar diliyorum. Bütün dünya burada bir devlet vardır, cumhuriyet vardır. Adı da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şeklinde bütün bu eserler dünyaya bizlerin haykırışıdır. Anavatan Türkiye'ye bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Sevgili halkım, kıymetli misafirler. Halkımızın 100 yılı aşan varoluş mücadelesinin en son aşaması olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşatılması ve yüceltilmesi hepimiz için tarihi bir sorumluluktur. Makamlar gelip geçicidir. Kalıcı olan halkın egemenliği ve devletimizin bağımsızlığıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak 5 yıldır büyük bir onur ile sürdürdüğüm bu şerefli görevi bugün devrederek Kıbrıs Türk halkına en samimi dileklerimi iletir. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Kalınız sağlıcakla.
Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman da seçimin kaybedeni olmadı, kazanan Kıbrıs Türk halkı oldu şeklinde konuştu.
Siyasi hayatım boyunca da seçim sürecinde de sürekli halkımızı, yurttaşlarımızı dinledim. Bundan sonra da kulağım hep yurttaşlarımızda, hep halkımızda olacak. Bu güzel ülkede insanlarımızın daha mutlu, daha umutlu, daha müreffeh bir yaşam sürmeyi hak ettiklerini düşündüm hep. Biliyorum ki Kıbrıs Türk halkını siyasi görüş, parti gibi ayrımlar gözetmeksizin birleştiren en önemli unsur çocuklarımızdır. Bilinmesini isterim ki benim gözümde annesi, babası, kendisi nerede doğmuş olursa olsun bu topraklarda yaşayan her çocuk benim çocuğumdur. Ve Cumhurbaşkanı olarak benim birinci görevim çocuklarımızın eşit, özgür, sağlıklı ve mutlu büyümeleri, yaşamaları için gece gündüz demeden çalışmaktır. Bugüne kadar hiçbir Cumhurbaşkanımız müzakere süreçlerini ve Kıbrıs sorunu ve dış politikayla ilgili diğer süreçleri Türkiye Cumhuriyeti ile istişare etmeden yürütmemiştir. Bu elbette benim Cumhurbaşkanlığım döneminde de değişmeyecektir. Benim görevim Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerini çok daha iyi bir seviyeye taşımak olacaktır. Hep söylediğim gibi Cumhurbaşkanlığı makamının yalnızca dışarıda değil, anayasa mevzuat çerçevesinde içeride de görevleri vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir nüfus politikasının geliştirilmesi, kamu yönetimiyle ve başta eğitim ve sağlık olmak üzere kamu hizmetleriyle ilgili şikayetlerin ve güvenlikle ilgili endişelerin azaltılması, kamu görevlerinde liyakatin esas alınması, Beyin göçünün engellenmesi, göç eden gençlerimizin ülkemize dönüşünün teşvik edilmesi, hukukun üstünlüğüne saygı gösterilmesi, nicelik değil nitelik odaklı yükseköğretim, Taşınmaz Mal Komisyonu'nun sürdürülebilir mülkiyet düzeninin öngörülebilir kılınması, Cumhurbaşkanı olarak benim üzerlerinde hassasiyetle çalışacağım konuların bir kısmıdır. Cumhurbaşkanının bu konuların bazılarında anayasa ve mevzuatın diğer kısımlarından kaynaklanan doğrudan yetkileri varken diğerlerinde dolaylı ya da sorunların çözümüne ön ayak olmak şeklinde ifade edilebilecek yetkileri vardır. Benim açımdan önemli olan halkımızın yaşadığı sorunların etmek, halkın derdiyle dertlenmek ve çözüm için çaba sarf etmektir. Son derece müsterihim. Müsterihim çünkü bu yolu halkımla birlikte, sizlerle birlikte yürüyeceğimden, çocuklarımız, torunlarımız, geleceğimiz için hep birlikte çalışacağımızdan, haklarımız için hep birlikte mücadele edeceğimizden, yol arkadaşı olacağımızdan adım gibi eminim. Halkımla, sizlerle yol arkadaşlığı yapmak benim için onurdur. Bu halkın bir mensubu olmak benim en büyük gururumdur. Ve sizlere bu halkın kendisiyle, ülkesiyle ve kurumlarıyla gurur duymasını sağlamak için sizlerle birlikte gece gündüz demeden çalışma sözü veriyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle kucaklıyor ve bir kez daha evinize hoş geldiniz diyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Cumhurbaşkanlığı forsu takdimi sonrası 5. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Cumhurbaşkanlığından uğurlandı.
Cumhurbaşkanlığından uğurlanacak.
Olur ustası görüşünüze hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım. Görüşünüze hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah'a ısmarladık asker. Sağ olun. Siz de sağ olun.
Evet, işte bugünkü yaşanan bu özellikle devir teslim töreninin ardından da tek tek sizlere aktarmayacağım ama genel çerçevede şunu söylemem gerekir. Gün boyunca aslında siyasi erkandan Cumhurbaşkanımız Tufan Erhürman'a tebrik ve destek mesajları iletildi. Tebrik yağmuruna tutuldu kendisi diyebilirim ve dediğim gibi program başında da coşkuyla karşılandı, coşkuyla selamlandı.
Ve bugünkü törenlerin ardından Türkiye'ye baktığımızda zaten Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz buradaydı. Önemli mesajlarını ifade etti. Nitekim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Kıbrıs Türk'ünün iradesi bizim için oldukça önemlidir dedi. Kuzey Kıbrıs'a yan da bakmayız, ters de bakmayız. Böyle bir şey asla mümkün değildir. Yapılan çok önemli bir seçimdir ve Kıbrıs Türk halkının iradesi de bizim için çok önemlidir diyerek bizlere bir kez daha tebrik mesajını diyeyim iletmiş oldu. Bugünlük de programımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Hafta sonu yağmur bekleniyor dedi Meteoroloji Dairesi. Onu da atlamadan söyleyeyim istedim. Yorumlarınıza bakıyorum. Ali Cem Gül, Serap Bilgilisoy, Fuat Günel iyi yayın dileklerini iletmiş. Demet Akarsu yine iyi yayınlar, iyi akşamlar demiş. Hepinize iyi akşamlar diyorum bir kez daha. Artık önümüzdeki hafta haftanın ilk iş gününde yeniden aynı saatte görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.